Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber anneannem ve Aguş için şey yapacağız.
Anneler Günü hediyesi.
Anneler Günü hediyesi. Ama biz bunu bir challenge'a dönüştürdük. Anneme anlatmaya çalıştım ama videoda anlatayım diye çok anlatmadım. Burada keçeli, pastel, kuru, kuru, bunlar kuru evet, keçeli, Sharpie ve kuru şey var. Kuru şey dediğim kuru boya ve keçeli boya var.
Kuru boya. Hı.
Şimdi gözleri, sen gözünü kapat.
Tamam.
Ben bunları karıştıracağım, tamam mı?
Tamam. Hangisini seçersem onunla mı yapacağım?
Evet. Ama rengi anlatacağım.
Renk?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Numarayı söylüyorum.
Evet.
7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sharpie'ler senin.
Hmm.
Şimdi aynısını bana yapacaksın.
Tamam.
Kokanlar sana geldi.
Evet. Kapa gözünü.
Dönüyorum.
6 tane var. Hangisi?
5.
Buyurun.
Ya keçeli.
Bunları kenara koyuyoruz herhalde.
Evet.
Tamam.
Şimdi buradan istediğimiz renkleri seçebileceğiz. Şöyle göstereyim. Bana Faber-Castell'in keçelisi çıktı.
Bana da Sharpie'ler çıktı.
Anneme de Sharpie. Kokuyorlar.
Maalesef kokuyorlar.
Ama bunda siyah yok. Ben siyah ayrıca alabilir miyim?
Alabilirsin.
Bazı renkler yok bunda çünkü.
Şunu vereyim mi? Var işte siyah.
Hayır.
O kahverengi mi?
Bu kahverengi.
Al istiyorsan bundan. Ya da buradan.
Buradan alırım ya. Burada keçeli var.
Tamam. Kaç renk seçebiliyoruz? Yoksa bunda gözümüz kapalı mı yapalım?
Gözümüz kapalı yapmayalım.
Ama kötü olur anneler günü.
Kötü olur.
Evet.
Benim olmayan renklerim var. Bir dakika. Buradan alayım.
Durdur istersen.
Siyahım yok.
Dur dur dur.
Renkler. 7 tane. Bunlar da annemin seçtiği Sharpie'ler. Ama diyelim pembe boyamadı. Başka pembe alacağım. Çünkü öyle güzel bir şey yok. Çıkaramayız oradan. Şimdi anne al bakalım kağıtları.
Kağıt rengi seçelim.
Evet. Burada kağıt renklerimiz var. Kırmızı dışında hepsini seçebilirim ben. Ben sarı seçeceğim. Yok. Evet. Ben bu rengi seçeceğim. Renklerim belli olsun diye.
Ama iki tane seçmeyecek miyiz? Bir tane mi challenge yapıyoruz?
Bir tane challenge yapacağız. Ama ben kalp yapmak için renkler seçerim.
Tamam. Ben de
Onu mu seçeceğim? <laughs> Bunu ben kalp falan yapmak için kullanırım.
yeşil rengi aldım.
Oradan gerektiğini alırız kalp falan yapmak için.
Tamam.
Arkadaşlar şablonlarımız var bu şekilde.
Şablon da istiyorum.
Burada sticker getirdim birkaç tane. Çilek birkaç sticker var. İstediğinizi kullanabilir.
Aguş'unkini mi yapıyoruz?
Evet.
Tamam. Bu arada Aguş benim anneannem oluyor.
Burada annemin anneler günü hediyesi var. Annem bilmiyor. Burada anneanneminki var. Burada da Aguş'unki var. Şimdi biz bunun anneannemi ve Aguş'a yapacağız ama ben burada dedim ki sadece Aguş'a yapalım. O yüzden şimdi biz hızlı çekime birazcık alacağız. Sonra sonunda görüşürüz.
Arkadaşlar biz bitirdik şimdi. Bir dakika. Bunun kapağı nerede? Verir misin? Göster bakalım ilk sen.
Bu benimki.
Anneminki. Bu da benimki.
Çok güzel oldu bence.
Aguşu da.
Bunları katlayacak mıyız?
Evet.
Ne yapacağız?
Katlayacağız.
Nasıl? Böyle.
Ben böyle katlamayı düşündüm ama çok şey olmasın diye. Buruşmasın diye.
Nasıl girecek onun içine? Zarfın içine. Ha. Bence öyle yapmayalım. Bence tam ikiye bölelim böyle.
Tamam.
Daha az karışır. Heh.
Bu şekilde.
Bunu Aguş'unkine koy.
Şimdi bu şekilde yaptık. A.D.A 2020 yazıyor. Anneminki de Deniz 2020 yazıyor. <laughs> Annemin resmi arkada da var.
<laughs>
<laughs> İki taraflı çalıştı.
Evet. Aguş onunki o öyle zanneder.
Tabii ki de. Şimdi bunu bu kartpostalın içine koy. Bu arada neler koyduğumu göstermek istiyorum. Bir tane I love you yazan bir kalem var.
Korona günlerinde olduğumuz için tabii böyle ellerimize bir şey yapmak zorunda kaldık. Yoksa alışverişe çıkacaktık.
Bir tane de post-it var. Sonra başka bir şey koymadım işte ben.
Daha koyardık. Yani koyarız diye düşünmüştük.
Şu bir tane kalem koyalım. Anneannemi koyduk, Akuş'a da koyalım, yazık kadına. Bir anneanneminkilerini de göstermek istiyorum ben.
Bulmaca çözerken ya da kullanım kalemi.
Evet. Şimdi anneanneminkilerini de göstermek istiyorum. Biz onu da resmi yapacağız. Anneannem daha fazla var. Çünkü o daha fazla böyle eşya kullanıyor. Patafix koydum 3 tane. Ya bir şeyler yapıştırıyor. Zaten istemişti bu kızlarından.
Evet.
Sonra bir tane bu şekilde bir post-it var. Bir tane daha Patafix. 4 tane Patafix. Bir tane I love you siyah kalem ve yeşil tükenmez bir kalem var. Ona da resmi yapıp koyacağız. Evet arkadaşlar, o zaman vedamızı edelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, istek videolarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay. Anneler gününüz kutlu olsun.
Evet.